Hayalimizi traktör değil, Tesla, tarla değil plaza olarak kurguladılar. Gençler tarıma neden ilgi göstermiyor? Çiftçi yaş ortalaması neden altmışa dayandı? Neden köylerde otuz yıldır bebek doğmuyor diye konuşuyoruz. Ekonomik nedenleri hepimiz biliyoruz ama işin başka bir boyutu var. Popüler kültür. Düşünsenize, çocukluktan itibaren gösterilen başarı hikayeleri ne üzerine kurulu? Ofislerde çalışmak, şık giyinmek, çok para kazanmak, logosu pahalı olan cihazları kullanmak. Şu genç köyüne döndü, üretim yaptı, ne güzel başardı diyen kaç haber hatırlıyorsunuz? Yıllardır dizilerde, filmlerde kırsal hep kaçılması gereken yer değil miydi? Çiftçi karakterler ya komikti, ya cahildi ya da başaramamıştı. Gençler emeğini göstermek, beğeni almak, yaptığı işle gurur duymak istiyor. Ama tarım onların kafasındaki modern hayat algısına çok uzak. Başka çaren yoksa yaparsın en çok duydukları söz. Bunu dönüştüremezsek istenildiği kadar kredi ve hibe verilsin, gençler köye dönmeyecek. Çünkü onlar başka bir hayatın hayaliyle büyüdü. Şimdi o hayali toprağın üstüne çizebilmek için ya başarıyı yeniden tanımlayacağız ki bu çok zor, ya da parlatılan şehir rüyasının imkanlarını tarım için gençlere sunacağız.